Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Ammar. Bugün sizlerle Egg Wars yani yumurta savaşı oynayacağız. Bilmeyen yoktur ama ben hızlıca yine de bir özet geçeyim. Oyun takımlar halinde ayrılıyor ve her bir takım kendi yumurtasını korumaya çalışıyor. Demir, altın, elmas gibi kaynaklardan çeşit çeşit eşya alarak kendi yumurtamızı korumaya çalışıyoruz ve yumurtamız kırıldığında bir daha hiçbir şekilde doğamıyoruz ve elenmiş oluyoruz. Yani kısacası amacımız yumurtaları kırıp diğer takımları elemek. Ve 2K olmamıza çok ama çok az kaldı. Bu yüzden abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim. Evet ve yanımızda Muhammed var ve başladı. Tamamdır. Hızlıca şu demirleri böyle bir alalım. Tamam. Başlangıç eşyası olarak hızlıca şöyle bir 10 blok almayı seçtim. Çünkü oyun bozanlık yapıp direkt yumurtayı kırmaya çalışanlar falan oluyor. Şöyle bir kapatalım. Ve bayağı bir demire falan ihtiyacımız var şu anlık. Tamam, gelişmek için. Altın da bayağı önemli de. Altın şu an seviyesi bayağı az. Şöyle bir bakalım. Evet, deri set alıyorum şu anlık. Deri set şu anlık yeterli olur. Tamam, hızlıca şöyle tamamdır. Bakayım, deri setimizi aldık. Tamam. Altın seviyesini de arttıralım. Tamam, iki seviye oldu. Şu an daha hızlı oldu. Tamam. Blok falan da almamız gerekiyor. Yemek, blok, tamam. Hepsini alalım. Kılıç daha almadım. Kılıcı demirden alacağım. Yani altınla. Şöyle hadi 16 olsun. Hadi. Tamam. 16 tane oldu şu an. Tamam, güzel. Kılıç alabiliriz. Şu an demir kılıç alayım. Taş kılıç biraz kötü. Demir kılıç daha iyi. Altınla alınıyor ama şöyle hızlıca kılıcımızı alalım ve saldırmaya başlayalım. Tamam. Tamam, kılıcımızı da aldığımıza göre ortaya gidip elmas toplamaya başlayabiliriz ve diğerlerine saldırabiliriz. Let's go. Hadi Muhammed. Hadi gel şöyle. Şöyle bir yolumuzu çekelim hızlıca ama. Tamam, hop çektik yolumuzu. Tamam, ortaya gidelim. Gel Muhammed, gel. Bu ortaya gidelim. Ortada elmas alıp güçlenelim. Demir set falan alalım elmasla. Oo, birisi var. Demir gözlüğü var. Gel Muhammed, iki kişi keseriz. Gel gel. Demir gözlüğü var ama bir şey olmaz. İki kişiyiz. Dal. Vur vur şuna vur. Vur. Oo. Tamam vur, kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor, direkt kaçtı lan. Biraz savaşsaydı dur. Atladı atladı. Ben de atlayayım. Hop atladım. Oğlum bayağı karışmaya başladı. Pembe de geldi. Daha boş ver, geri geri gidelim. Olmayacak böyle. Gel. Oo, pembe geliyor mu bize? Aga bayağı karıştı buralar. Neyse, gidip biraz elmas toplamaya çalışalım. Hadi ilerle. Şöyle birazcık elmas toplamaya çalışalım. Buradan biraz karıştı ama ölmemeye çalışmamız gerekiyor. Neyse, şu an yumurtamız sağ olduğu için ölürsek bir daha doğabiliriz en azından. Lan. Lan kim vuruyor? Lan aa pembe. Alan bakta kaldı. Lan. Oo, öldürdüm. Oha. Adam pembe bakta kaldı, bu yüzden öldürdüm havada. Çok saçma. Galiba interneti falan kastı. Dondu. Oha, neyse. Hızlıca elmaslarımızı da toplayalım. Tamam, şöyle toplayalım elmaslarımızı. Tamam. Güzel. Bayağı elmas toplamamız gerekiyor ama güçlenmek için. Şöyle.
Hızlıca. O zümrüt de alalım. Lan lan, hayır hayır hayır. Muhammed Muhammed Muhammed, yardım et yardım et yardım et. Yardım et. Oğlum ne? Oğlum ya, adam bir an arkamdan geldi hiç beklemediğim bir anda ve Muhammed'in arkasına saklanmama rağmen adamlar saldırdı az önce. Neyse, bir daha şöyle ben güçlendim. Deri set falan aldım. Demir kılıç ama birisi geliyor. Hayır hayır, geliyor geliyor Muhammed. Muhammed Muhammed daha eşya alamadı. Muhammed de öldü az önce. Muhammed daha eşya alamadı. Dur, düşür onu, düşür. Şu an demir elbisesi var onun. Dur, ben şu an zincirli demir elbisesi var. Ben şu an saldıramam. Deri setim var benim. Alır beni. Muhammed, bu yüzden düşürmeye çalış onu. Düşürmeye çalış. Düşürmeye çalış onu. Dur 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 dur. Tamam, ben burada yumurtayı koruyacağım. O geliyor geliyor geliyor. O, tamam tamam, kapat şöyle, kapat şöyle, kapat. Tamam. Tamam, gelirse vuracağım, düşüreceğim hadi. Hadi yaklaş biraz. Gel. Tamam. Muhammed hadi doğ bir hızlıca. Tamam gel. Düşür onu, düşür. Düşür, düşmedi ya. Oğlum bir türlü düşmüyor şu. Çok tehlikeli şu an. Yumurtamızı kırarsa bir daha doğamayacağız. Vur şuna, vur. Hadi düşür düşür. Tamam vur. Aa, Muhammed yine öldü ya. Tamam geliyor. Gel şöyle, gel gel, yaklaş. Düşüreceğim hadi. Oo, içimden geçti, koş. Muhammed vur, yumurtayı kırmasın, yumurtayı kırmasın. Vur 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 vur. Vurdum, bayağı vurdum. Ölecek ölecek, bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Vur vur şuna, vur. Vur vur vur. Oo hadi let's go. Ölecek. Aa, yumurtayı açtı, yumurtayı açtı. Hayır. Hayır, yumurtayı açtı. Vur vur. Ve evet öldü. İşte bu lan, yumurtayı kurtardık. İşte bu. Dur yumurtayı kapatayım. Oğlum işte bu lan. Adam kıramadı. İşte bu lan. Hadi Muhammed, Muhammed de güçlendi şu an. Hızlıca bir eşyalar falan aldı. Oğlum yine geliyorlar. Kırmızılar geldi bu sefer. Tamam kırmızı, dur dur. Blok alayım hızlıca. Tamam gel şöyle. Muhammed saldır şuna. Saldır. Hadi düşür düşür düşür. Oğlum köprüden de kimse düşmüyor. Düşür şunu. Düşür düşür. Tamam ben arkandayım. Sen ölürsen gelmesin diye buradayım. Tamam tamam tamam. Altın elma yedi. Dur dur dur. Alttan giriyor, alttan giriyor. Oo, alttan giriyor. Blokları kırıyor. Lan. Lan Muhammed. Muhammed daha eşya falan alamadı lan. Hayır kapat şunu, kapat kapat kapat. Hızlıca hızlıca şöyle kapatayım. Tamam Muhammed git eşya almaya çalış ya sen. Dur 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 dur. Kapatalım şöyle. Şöyle kapatalım. Lan lan. Adam yandan girdi. Koş vur şuna, yumurtayı kıracak, yumurtayı kıracak. Elmas kazması var. Hızlıca kırıyor. Vur vur vur. Oo açıldı yumurta, vur. Vur hadi. 4 kalbi kaldı hadi. 4 can, 4 can, 3,5. Ya kırdı diğer taraftan ya. Vur şuna. Oo öldü. Aga be, kırdı yumurtayı. Şöyle kapatalım şunu. Aga be. Neyse Muhammed sen güçlen şu an. Tamam Muhammed de güçlendi şu an. Tamam. Hadi gidip ortaya gidelim. Lan geliyorlar. Oha yine geliyorlar. Dur bir çekil. Gelsinler, TNT koyacağım. Gelin hadi. Gelsin, TNT koyacağım. Kırmızılar basıyor bize. Dur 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 gel. Bu TNT koydum, kaç. Kaç, demir seti var birisinin. Demir seti var ve elmas kılıç. Dövüşemeyiz bunlardan. Kaç kaç kaç. Oyaladım, TNT'yi koydum. Şu an kaçalım şöyle. Geri çekiliyorlar kendi yumurtalarını korumak için. Geri çekildiler. Sarılar onlara saldırdı. Oha birbirlerini yiyorlar. Herkes demir set, biz daha deri setiz ama o sıkıntı. Gel Muhammed, onlar savaşırken biz hızlıca gidip ortaya gidip elmas toplamaya çalışalım.
Tamam, şöyle atlayalım, bir şey olmaz zaten, çok fazla can gitmez. Koş şöyle, koş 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 koş. Atlayalım şöyle, elmas alalım ortadan ve kendimize demir set alalım. Herkes demir set oldu zaten. Oğlum geliyorlar galiba, geliyorlar. Aa, kırmızılar sarılar bize geliyor. Koş Muhammed. Koş koş, sarıların yerine gidip orada güçlenelim. Zaten orayı terk ettiler. Koş. Tamam, koş şöyle. Hop, tamam geldik. Muhammed gir gir gir. Kapatıyorum orayı, kapatıyorum arkamızdan gelmesinler diye. Burada güçlenelim, sonra gidip onları keselim. Gir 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 gir. Tamam, bizi bir orta kırıldı zaten. Şu an ölürsek bir daha doğamayacağız. Şöyle kapatalım şöyle burayı. Ne? Elmas yerleri çalışıyor mu adamların? Oha, gerçekten mi? Yaşasın lan. O dur, hızlı şöyle bir blok alayım. Sarıların buradaki elmas yerlerini aktif etmişler. Çok iyi. Demir set olabiliriz böylece. Bakayım Muhammed demir set oldu bile. Uuu, bayağı seviye arttırmışlar. Bayağı iyi. Tamam, süper. Hızlıca demir set alalım şöyle. Bir de yay da alayım. Yay çok önemli. Güç bir yay. Tamam, ok da alalım. Şöyle bütün eşyaları alalım. Ok da alalım. Tamam. Tamam, şu an demir set oldum. Elmas kılıcı da aldım. Şimdi gidip onları saldırabiliriz. Tamam. 3 tane TNT'm de var. Ama TNT bayağı hasar vermiyor bu oyuna. Çok az hasar veriyor da neyse. Hadi saldıralım Muhammed. Hadi. Let's go. Alacağız adamları. Tamam, buradalar. Oo, bir adam kalmış zaten. Diğeri düştü lan. Oo, vur şuna, vur şuna okla. Hadi bu bir. Bu iki. Hadi 3. Hadi bakayım. Oo, bayağı okladık. Ölmesi gerek. Oha, büyülü altın elma yiyor. Büyülü altın elma yedi. Lan ölmeyecek mi lan böyle? Büyülü altın elma yiyor. Gel saldıralım, saldıralım. Kaçtı kaçtı kaçtı. Oğlum hala büyülü altın elma yiyor lan. Kaç tane var adamda? Koş koş. Hadi iki kişiyiz. Orada bir sürü büyülü altın elması var da bir şey olmaz. Biz iki kişiyiz, dal. Geliyorum geliyorum ben. Vur şuna vur. Büyülü altın elmayı da yiyeyim ben. Tamam. Hadi saldır. Saldır, vur şuna, vur vur. Oo oğlum, adamın canı daha full. Altın elma yiyip duruyor lan. Hatta 10 candan daha çoğu var. Altın elma yiyor. Vur şuna vur hadi. Hadi kesebiliriz hadi. Oğlum hala büyülü altın elma yedi bir tane daha. Lan. Ben şöyle TNT koyayım, TNT koyayım. Kaçıyor kaçıyor. Dur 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 dur, TNT koydum, tamam. Devam devam, saldırmaya devam. Oğlum hasar almadı. Oha, yine altın elma yemiş, canı bitmiyor. Benim altın elma bir tane vardı, büyülü altın elma. Adamda büyülü altın elmalar bitmiyor. Vur şuna vur vur vur. Oğlum canım bayağı az, canım bayağı az. Vur şuna. Oo, oo 4 canım kaldı Muhammed. Muhammed kaç Muhammed. Oğlum adamda bir sürü büyülü altın elma var. Kaç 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 kaç. Ne? Muhammed öldü. Oha, öldürdü onu. Oğlum adamda sınırsız büyülü altın elma var lan. Oha, biz orada gelişirken demek ki elmas kasıp bir sürü büyülü altın elma yemiş. Ya kasmış. Ben bir tane yiyebildim. Dur bakayım. Oha.
Lan adam orada ne? Bir köylünün yanına gitti. Ticaret yapıyor. Yine bir sürü altın elma alıyordur ya. Adam bayağı elmas kasmış. Dur ben geri çekilip benim de güçlenmem gerekiyor geri. Hızlıca geri çekilip şurada bir son savaş için büyülü altın elma almam gerekiyor. Adam bayağı güçlü. Dur şöyle tamam. Kaç tane alabilirim? 2 tane aldım. Yeter herhalde. Ya yetmez de yapacak bir şey yok. Adam bayağı güçlü. Yenmeye çalışacağız artık. Dur TNT alayım. Belki TNT ile yenmeye çalışırım da TNT'ler çok az hasar verdiği için yenemeyebilirim. Şöyle altın alalım. Birazcık daha elmas alalım. Tamam. Neyse hadi TNT'de aldım 8 tane TNT. Şu an gidip adamı kesmeye çalışabilirim ama bayağı zor. Çünkü ben burada şu yine gelişirken bayağı büyülü altın elma almıştır. Ve önceden de bayağı vardı. Tamam saldıralım şöyle. Tamam okluyorum okluyorum okluyorum. Tamam tamam, onun galiba yayı yok. Yay almayı unutmuş. Ama sınırsız büyülü altın elması var ya. Yenmemiz bayağı zor olacak. İnşallah alırız adamı. Şöyle gel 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 gel. Yukarıya da çıkıp yukarıdan TNT atmaya çalışacağım. Gel yukarıdan, tamam. Şöyle yemek yiyelim. Tamam. Yukarıdan TNT atmaya çalışacağım. Şöyle dur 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 dur. Şu aile yukarıdan TNT atayım. İlerleyelim ilerleyelim. Oğlum ya adam az önce ok attığımda 2-3 tane zaten büyülü altın elma yedi bir kere. Daha savaşma. Bak şu an yiyor. Oha yiyor. Lan yeme şunları. Oğlum kaç tane yedi ya, bitmiyor mu? Bisteği falan mı var bu adamın? Oğlum yenmek bayağı zor olacak. Lan yine yiyor lan. Oğlum her bir TNT attığımda yiyor zaten, TNT çok az hasar veriyor. Tamam tamam, böyle olmayacak. TNT'ler böyle olmayacak. Benim saldırmam gerekiyor. Şöyle bir tane büyülü altın elma yiyeyim. Tamam saldıracağım. Tamam şöyle. Tamam atla. Tamam hadi. Hadi. Gel böyle gel gel, adam köşede. TNT koy, TNT koy. Oğlum koyamadım ya. Burası çok alçak. Kafam çarpıyor. Dur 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 dur. Dur dur dur, gel böyle koyalım. Oğlum adam kaçıyor ya. TNT'ler çok işe yaramadı. Kaçıyor. Bakayım. Oğlum hiç hasar gitmemiş. Adamın canı daha full. Oha. 17 canı var. Gel şöyle gel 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 gel. Vurayım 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 vur vur dur dur. Dur zaten daha önceden bir 3 tane aldı. Ben de yiyeyim böyle bir tane. Daha savaş başlamadan önce bir 4 tane yedi zaten. Oğlum yine yiyor ya. Gel şöyle gel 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 gel. Tamam bayağı vurdum bayağı vurdum bayağı vurdum. Şu an ben öndeyim. Ama büyülü altın elma yemezse bir daha. Tamam ben öndeyim. Hadi hadi vur şuna. Vur. Oğlum bayağı vurdu lan. Yine altın elma yedi az önce ya. Yeter, bırak şu altın elmaları. Bırak bırak şu altın elmaları. Adamın canı azalmıyor ki. Yenilenme de veriyor büyülü altın elma. Benimkiler 2 tane vardı, onlar da bitti zaten. Hadi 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 lan, hayır hayır ya, hayır. Hayır be. Aga be.